<clears throat> Derneğimizin yönetim kurulu üyeleri, başkan ve yöneticileri, sevgili teknisyen kardeşlerim, İstanbul Eczacı Odası adına bugün sizlerle birlikte olmaktan her zaman söylediğim gibi gurur duyuyorum. Çünkü tekniker arkadaşlarımızın özellikle dernekleri aracılığıyla kendilerini geliştirmek ve mesleğimize hep birlikte bu alanı birlikte ileriye götürmek gibi bir sorumluluğumuz var.
Videoyu alacak mısın? Duydun mu sen? Videoyu alacakmış. Adem.
Yapılan çalışmalara sizler de eğitim seviyesini bir üst düzeye sürekli çekerek önemli katkılar veriyorsunuz. Bir yanda İstanbul Eczacı Odası olarak hem meslektaşlarımıza hem teknisyen kardeşlerimize biz de bu benzer çalışmaları büyük bir yoğunluk içinde sürdürüyoruz. Teknisyenlik artık bakıldığında eczane alanının vazgeçilmez bir öğesi. Sizler bizim çalışmalardaki en büyük yardımcımız, bizimle birlikte eczane işletmeciliğinin en önde gelen vazgeçilmez üyelerisiniz. O açıdan alanımız da hızla büyüdüğü için, hızla eczane sayısı arttığı için özellikle İstanbul'da son dönemde bugüne kadar rastlanmamış derecede Anadolu'dan da gelen meslektaşlarımızın eczane açma talepleri var. Biliyorsunuz bir yasa değişikliği gündeme geldi. Yakında yayınlanacak yönetmeliğiyle birlikte uygulamaya geçecek ama o geçiş süresinde de en azından başta İstanbul olmak üzere Türkiye'de hızlı eczane açılımları olacak. Bu bakımdan yeni teknisyen arkadaşlarımıza da çok ciddi bir ihtiyaç var. Bugün dernek üyesi olan ve olmayan toplam teknisyenlik sertifikası almış almamış elimizdeki çalışan personel sayısı bile hiçbir şekilde yeterli değil. Ben kendim bile yardımcı olarak aradığımda emin olun sizler daha iyi biliyorsunuz, bulmakta çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. O açıdan bir yanda biz teknisyenlerimizin, sizlerin eğitimlerini ve bu alandaki gelişimlerini hızla tamamlamak gibi bir sorumluluğumuz var. Ama bir başka önemli sorumluluğumuz daha var. O da alana yeni teknisyen arkadaşlarımızı kazandırmak. Biliyorsunuz bir yasal düzenleme var. O düzenlemeye göre artık yüksek okul, teknisyenlik okulu mezunu olmak gerekiyor. O okulu bitirdikten sonra ancak teknisyen olabileceksiniz. Bildiğim kadarıyla, eğer yanılıyorsam arkadaşlarım düzelsinler. O bakımdan eldeki teknisyenlerimizin bir an önce sertifikalandırmalarının tamamlanması gerekiyor. Ama bizim yaptığımız hesaplara göre muhakkak derneğimizin başkan ve yöneticileri o hesabı çok daha iyi biliyorlar. Mevcut çalışan teknisyenlerimizin eczanede yarıdan fazlasının henüz teknisyenlik sertifikaları alamadığını biliyoruz. Bu da önemli bir sorun. Çünkü önümüzdeki süreçte denetimler başladığında bu işten en büyük zararı başta siz olmak üzere biz eczacılar göreceğiz. Bu bakımdan bu alana yönelik de sertifikalandırma çalışmalarını hızlandıracak bir takım adımları derneğimiz ve odaların birlikte atması gerekiyor. Bunu da önümüzdeki gündemin Başına koymuş durumdayız. Çünkü bu gerçekleşmediği takdirde pek çok arkadaşımız artık eczanelerde ileride çalışamaz duruma gelecek. Bunların da bir düzen içerisinde bir an önce yapılacak ivedi hızlandırılmış bir takım eğitimlerle diğer sertifikalandırılmış olan arkadaşlarımızın seviyesine bu arkadaşlarımızın getirilmesi gerekiyor. Yani kısacası önümüzde önemli bir yol var, sorumluluklarımız var. Bu alanda derneklerimize çok büyük görev düşüyor ki onlar bugün burada bu görevi ne derece başarılı hayata geçirdiklerini bize gösterdiler. Kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Tokaç'la birlikte olmaktan da tekrar gurur duyuyorum. Kendisi benim görev aldığım süre içinde bir müddet İlaç ve Eczacılık Genel Müdürüydü. O dönemde hem tartışırdık hem de birçok çalışmayı birlikte yürütme fırsatı bulmuştuk. Bugün bile bizimle birlikte özellikle sizlere yönelik eğitimlerin içinde olması, çalışmalarımıza katkı vermesi bizim açımızdan güvencedir. Tekrar huzurunuzda kendisine de teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de belediye başkanımıza Sayın Atilla Aydıner'e, meslektaşım bugün burada bulunamıyor ama muhakkak onu temsil edenler var ve gelecekler. Hem biz eczacılara hem sizlere verdikleri katkı için de kendilerini tekrar burada kutluyorum, teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bizi kırmayıp buraya geldiği için. Şimdi de sahneye Medipol Üniversitesi SEM Başkanı Doktor Mehmet Tokaç'ı davet ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli katılımcılar. Tabii SEM Başkanı deyince kısaltmalar her zaman soru işareti oluşturuyor. Sürekli Eğitim Merkezi'nin kısaltması. Ben meslek itibarıyla tıp tarihi ve etik hocasıyım ve üniversitedeki görevim oradaki ana bilim dalı başkanlığı. Ama Sürekli Eğitim Merkezi'nin müdürlüğünü de bana verdikleri için orada çeşitli alanlarda, sağlık alanında eğitimler tertip ediyoruz. Tüm Eczane Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği de bu konuda eski görevim ve Sürekli Eğitim Merkezi Müdürlüğü görevim dolayısıyla bir gelip görüştüklerinde neden olmasın dedik ve oturduk, bir program taslağı çıkardık ve şu anda 56 saatlik bir program uygulamak için hazırlıklarımızı tamamladık. İnşallah tam bugün ayın 9'u değil mi? Tam bir ay sonra 9 Mart'ta ilk eğitime başlayacağız. Eğitimin içeriğinde neler olacak çok kısaca kaba hatlarıyla vereyim.
Temel farmakoloji ve ilaç bilgisi en önemli ağırlıklı alanlardan birisi olacak. Yine ben tabii meslek etiği benim alanım. Meslek etiği, mevzuat, deontoloji konusunda ben eğitimleri vereceğim. Yine tıbbi temel tıbbi bilgiler, hastalık ve tıbbi terim bilgileriyle ilgili bir arkadaşımız, bir profesör arkadaşımız dersleri verecek. Yine iletişim tabii en önemli konu. İletişimle ilgili bir arkadaşımız dersleri verecek. Ve eczanede satılan kozmetik, ilaç dışı ürünler için de yine eczacı arkadaşımız, sizin hepinizin tanıdığı Güzide Hanım. O da o konuda eğitim verecek. 56 saatlik pazar günleri olacağı için her pazarınızı da işgal etmesin diye 15 günde bir pazar günü şeklinde Medipol Üniversitesi'nin Unkapanı kampüsünde bu programı icra edeceğiz inşallah. Eğer talep çok gelir, Anadolu yakası da bir eğitim merkezi olarak olsun denirse o zaman diğer haftaları da belki Kavacık kampüsümüzde Anadolu yakasında oturanlar için, çalışanlar için organize edebiliriz. Yaklaşık işte 7 hafta süren, bu da Mayıs'ın sonu, daha doğrusu 1 Haziran'da bitecek bir program şeklinde organize edildi. 8'inde de dedik sınavını yaparız. Bir sınav. Çünkü derslere %80 oranında katılım zorunluluğu olacak ve bir hafta sonra gerçekleştireceğimiz sınavda da en az %70 başarılı olma şartı olacak. Tabii dernek bu konuda sizleri gerçekten düşünüyor. Benimle çatır çatır pazarlık yaptılar. Aman dediler, biz şey yapmayacağız. Sadece hocaların eğitim ücreti dışında üniversiteye 5 kuruş zırnık koklatmayız. Dedik tamam, biz bunu bir ödev olarak alırız. Bu konuda da derneğe gerçekten <laughs> kutlamak lazım. <laughs> Yani başımın etini yediler diyebilirim. Ama güzel, hoş bir müzakere süreciydi ve ben sizlere böyle bir hizmet etmenin gururunu yaşıyorum. İnşallah çok daha güzel çalışmalara birlikte imza atarız. Hepinizi bu vesileyle saygıyla selamlıyorum.
Değerli hocamıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de sahneyi Eczane Teknikerleri Konfederasyonu Başkanı Sayın Aydın DAĞ Başkanıma bırakmak istiyorum.
Değerli hocam, sevgili eczacılarım, değerli başkanım, siz sevgili meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, slayt izlerken gerçekten çok duygulandım. Biz yıllar önce 98-99'larda dernekleşme çabalarına başlarken böylesi özlemlerimiz vardı. Bunu İstanbul Eczane Teknisyenleri Derneği'nde, tüm Eczane Teknisyenleri Derneği'nde görmek beni çok mutlu etti. Yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, eczane teknikerliği, eski ismiyle eczacı kalfalığı, geçmişte bugüne nasıl gelindi? Kısaca bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar bilindiği üzere 1923'te kurulan ülkemize bugüne kadar eczanede çalışan kişilere ait bir mesleki statü yoktu. Ancak bizler 99 yılından itibaren Türkiye'de dernekleşerek değerli hocam Mahmut Tokaç Bey'i çok çok ama çok fazla ziyaret ederek onların katkılarıyla bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 6220 yasada hocamın da belirttiği gibi eczane teknikeri şöyle bir cümle kullanıyor. Eczane teknikeri, eczane teknikeri meslek yüksekokulu'ndan mezun olan kişilere denilir. Ancak değerli arkadaşlar bizim aldığımız, milli eğitimde aldığımız sertifikalar da bu teknikerlik yerine geçiyor. Yasanın devamında şöyle deniliyor. Meslek belgesi olmadan eczanede çalışan kişilere 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası, 200 günden 500 güne kadar adli parası cezalandırıldı diyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, hocam sayı anlamında vermek istiyorum. Bugün Türkiye'de yaklaşık 75 bin tane çalışanımız var. Ancak belge alan kişi sayısı 43 bin kişi. Bu son eğitime katılan, UZEM üzerine katılan kişi sayısı, başvuran kişi sayısı pardon 15 bin, fakat eğitime katılan kişi sayısı 9 bin. Bunun kaç kişide başarılı olacağını bilmiyoruz. Şu anda yaklaşık bir 20-25 bin açığımız var. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başvurumuzda tekrar bir eğitimin açılabilmesi için yeni bir yasa teklifi vereceğiz değerli arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bizim için en önemli olan sonuç olarak en çok görmek istediğimiz şey odalaşma. Bir meslek odası olacağız. Bundan 2 hafta önce değerli başkanım Osman Bey ile beraber AK Parti Şanlıurfa Milletvekili, aynı zamanda AK Parti Genel Başkan Yardımcısına bir yasa teklifi sunduk. Onlar da sağ olsun görüşüp meclise sunacaklar. İnşallah oda teklifimiz geçer, meslek odası olursak birçok kazanımızı elde etmiş olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de Tüm Eczane Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği Başkanı Sayın Osman Güneş.